Hello! Yeni bir saç boyama videosu ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Saçlarımı daha önce açmıştım. Yeni bir açıcıyla açıcı işlemi yapmıştım. Blonde Me. İzlemediyseniz hemen buraya koyuyorum. Kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle izleyin. Heyecanlandım böyle. Uzun süre video çekmeyince böyle ara ara videoları attığım zaman bazen dilim sürçebiliyor arkadaşlar. O yüzden yine Seda Akman'dan keşfettiğim bir boya var. Affination deniyor herhalde. Affination Infinity. 2 adet boyası var arkadaşlar. Bir tanesi 9.117 gri arkadaşlar. Bir de 10.117'si var. Bu da platin. Bu ikisini de Seda Akman'ın videosunda keşfettim. Diplere gri uyguluyor. Uçlara da platin uygulayıp bu şekilde kullanıyordu kendisi. Ancak ben ilk kez keşfettiğim için saçımda da deneme boyası yaptım şu an. Soğuk sarı elde etmeye çalışıyorum. O yüzden istediğim sarı tonunu elde edip edemeyeceğimi kendi saç pigmentime göre. Şimdi herkesin kafa derisi farklı. Saç yapısı farklı. Kimisi yağlı, kimisi kuru. Kimi boyayı tamamen çekerken kimisi gerçekten kimisinin saçına boya hiçbir işlem yapmıyor arkadaşlar. Kimi alerjik olabiliyor. O yüzden önceden benim gibi hemen böyle test yapabilirsiniz. Yaklaşık bir 15-16 dakika oluyor saçımı boyayalım. Eğer ki istediğim tonu tutturmuş olacaksam hepsini boyayacağım. Şu an sadece platin rengini boyayacağım arkadaşlar. Eğer ki kafamda böyle bir gene yumurta sarısı rengi kalırsa bu sefer de dedim ki kurtarıcı olarak en azından diplere platinyum, uçlara, diplere de Seda Akman gibi gri yapmayı düşünüyorum. Şimdi nasıl olacak bilmiyorum arkadaşlar. Önceki testimizi deneyeceğiz, göreceğiz. Ben şimdi videoyu yıkadıktan sonra göstereceğim sizlere. Eğer ki istediğim gibi ise zaten annemle birlikte tek başıma boyamayacağım. Komple komple saçımı boyayacağım. Gördüğünüz üzere şurada turunculuklar var ve saçımın uçları gerçekten baya baya fil dişi. Biliyorsunuz hep fil dişi rengine boyuyordum. Bu sefer bir farklılık istedim kendimde. Yani biliyorum ki Nevacolor'un fil dişi benim boyam. En kötü <laughs> ona geri dönerim diyorum yani. O yüzden ama bunu da denemek istedim. O yüzden yenilen yeniden diyorum. Ben gidiyorum. Saçımı yıkayıp tekrar geliyorum. Tekrardan herkese selam. Yarım saat beklettim ve uçlarını da 5 dakika taradım. Zaten beyaz olan yerlerim hemen böyle beyaz platin şeklinde tuttu. Görüyorsunuz şurası da yumurta sarısı olan saç rengimde şu şekilde oldu. Biraz daha koyu tabii ki. Hemen şöyle dipten de göstereyim. Şimdi anneme göre <laughs> şuraya saç rengi bana daha çok yakışıyor ama o saç rengini tutturmak için gerçekten benim 3-5 sene sarı boyamadan Dibimi de boyadıktan sonra 5 sene daha sarı geçmesi lazım. Çünkü burası o kadar çok işlem gördü ki ve deniz, kum, güneş. Yani o saçı tutturmam gerçekten imkansız oluyor. Nevacolor fil dişi en yakın yapıyor. O da birazcık turunculuk bırakıyor. Her ne kadar turuncu giderici de kullanıyor olsam yetersiz oluyor. Karar veremedim ne yapacağıma. Burası birkaç yıkamada zaten şu an şampuan kullanmadım. Birkaç yıkamada akacak. Ama şuradaki saçlarımı ne yapacağım konusunda gerçekten karar veremedim. Sizce ne yapmam gerekiyor acaba? Karar sizin. Ben bir düşüneyim. Son bir saatim var. Ya 20 dakika. Bu arada %20'lik oksidasyon kullandım. Bilginiz olsun. %30 kullansam biraz daha açık olur diye düşünüyorum. Ama saçımı da yıpratmak istemiyorum aynı zamanda. Çünkü üst üste çok işlem görmüş oluyor. Ay karar veremedim. Bir de gün ışığında bakayım. Tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, gün ışığında da bu şekilde. Şu an güneşe bakamıyorum ama birazdan içeride videoyu izleyeceğim. En azından iki saç rengi arasındaki farkı birlikte görelim diye. Bence tam platin oldu ya. Çok daha iyi değil mi? Yani yarım saat değil de 20 dakikada tutabilirim diplerimde. Ama geçiş mükemmel. En azından şu turunculuk yok. Evet, bu saç rengi çok güzel. Sarısı çok iyi ama turunculuk çok. Bu sefer de böyle olsun be. Boyayalım bari. Bakalım şöyle. Herkese tekrardan selam. Bence kararsız kalmak <laughs> hiç yapmamaktan daha iyidir. O yüzden siz de benim gibi kararsızsanız boyayın gitsin arkadaşlar. Yani şu an çok heyecanlıyım. Annem tek başına boyadı. Çünkü <laughs> dedi ki ver ver dedi, oynayıp durma dedi. Hızlıca böyle bir boyadı. 20 dakika ya da 25 dakika bekleteceğim işte durumuna göre. Enseden başladık arkadaşlar boyamaya. Şu şekilde bakabilirsiniz. Enseden yukarılara doğru geldik. Çünkü annem dedi ki en zor açılan yer enseler. Ben hep şuradan başladığım için boyamaya, gözümün gördüğü yerden. Yapacak bir şey yok. Yanlışlık olabiliyor böyle. Gün ışığında size video atacağım arkadaşlar. O yüzden şu şekilde merak edin. Gümüşü, griyi hiç kullanmadım. Belki daha sonra kullanabilirim. Bu arada bütün boyayı kullandım arkadaşlar. 100 ml boya. O yüzden siz de benim gibi böyle tam arada bir saçlarınız varsa hani kaçınmayın. Tüm kutuyu boyayın arkadaşlar. Öpüyorum. Gün ışığında görüşürüz. Ay bu saçlarımla video atmazsam ölürüm şu an gün ışığında. Minibüs geliyor ama kısa da olsa çekeceğim. Minibüsten indikten sonra tekrardan çekeceğim arkadaşlar. Bayıldım. Bayıldım. Seda Akman, teşekkür ediyorum hatun.
Gün ışığındaki saç rengim arkadaşlar. Çok güneş yok şu an, böyle akşamüstü. Ama ben çok beğendim. Çok efsane duruyor. Çok havalı duruyor. Yani gelene kadar 8 milyon kişi baktı. Seda Akman, çok teşekkür ederim hatun. Gerçekten çok mutlu oldum. Olup olmayacağı konusunda kararsızdım. Ama <laughs> senden feyz alarak yaptım. Artık ya herre ya merre dedim ama çok güzel oldu ya. O yumurta rengi gitti. Ona bayıldım. Ve böyle çok koyu olmadı. Açıklı koyulu oldu. Çok güzel oldu. Artık bu rengi yapacağım sürekli. Bir fiil bu rengi yapacağım.
20-25 günde takar ama.
Evet arkadaşlar, bu video sayesinde kanalıma geldiyseniz hoş geldiniz. Bana destek olmayı, yorum yapmayı, Seda Akman kanalına da abone olmayı, bana da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum.